Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün kabartmalı böyle çiçekli bir modelin anlatımını yapacağım sizler için. Gördüğünüz gibi çiçeklerim üç boyutlu kabartmalı bir şekilde görünmekte. Burası da modelimin arka yüzü. Çok basit ve şık olan bir model. Baharlık örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresimi ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi modelimizi biraz kenara alalım ve anlatımı başlayalım. Öncelikle yeterli uzunlukta zincir çekerek başlıyoruz. Başlangıç zinciri çok sıkı çekmeyin. Örgünüz toplar. Yeterli uzunlukta çektikten sonra şu şekilde elimde tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum ve başlangıç noktasına batarak bir kere tutturuyorum. Şu şekilde küçük bir yuva oluşturmuş oluyorum. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire sayarak batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak bir tane yuva oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde altı tane yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her çiçek için iki tane yuva gerekmekte. Bu şekilde her çiçeği iki tane yuva olarak hesaplamalısınız. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincire batarak bir tane ikili trabzan yaptım. İlk sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bir tane, şimdi geriye dönüyorum. Şimdi ikinci sıraya geçiş yaptım. Bir tane zincir çektikten sonra tekrar başlangıç noktasına batarak şu şekilde bir tane küçük oraya yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip başını doluyorum. Bir sonraki deliğin tam orta kısmına şu şekilde içine batıyorum. Boşluğa değil, zincirin içine batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş tane. Daha sonra örgümü şu şekilde ters çeviriyorum. Başlangıç noktasına tepesine batarak bir tane ilmek çekiyorum ve buradan da geçirerek şöyle göstereyim. Trabzanlarımı tomurcuk gül şeklinde kapatmış oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Bir kere de alarak tutturuyorum. Tekrar iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir sonraki deliğin ortasında kalan zincirin içerisine batıyorum. Ve beş tane ikili trabzan yapıyorum. Bu modelle kız çocuklarına küçük ceketler, yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Kendiniz için lizöz, şal, baharlık, tunikler, her türlü örgülerde kullanabilirsiniz. Çok vıcır vıcır güzel duran bir model. Şimdi tekrar gösteriyorum. beş tane trabzanımı yaptım. Örgümü ters çeviriyorum. Başlangıç noktasına tepe kısmına batıyorum. Ve oradan bir tane ilmek çekip diğer ördüğüm ilmeğimin içerisinden geçerek bu şekilde trabzanlarımı bir araya toplamış oluyorum. beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bir sonraki deliğin tam ortasında kalan zincirin içerisine beş adet ikili trabzan yapıyorum. Örgümü tekrar ters çeviriyorum. Başlangıç noktasına batarak bir tane ilmek çekiyorum ve şekil içerisinden geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Başlangıçta oluşturduğum bir küçük yuva vardı. Onun tam orta kısmına batarak tutturdum. İlk sıram bu şekilde tamamlanmış oldu. İkinci sırada aynı şekilde devam edecek. Tek farkı çiçeklerimi kaydırma yapacağım bu sırada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane dönüşlerde zincir çekiyorum ki kenarları büzmesin. Hemen ilk boşluğa şuraya girerek bir kere de tutturuyorum. Bakın köşeye şu şekilde bir yuva oluşturmuş oldum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki boşluğa batarak ilk başlangıçtaki işlemi tekrarlamış oluyorum şu anda. üç, dört, beş. Her boşluğa bir defa batarak bu şekilde yuvalar oluşturuyorum. Beşer tane zincir çekiyorum aralarda. Facebook'ta takip etmek isteyenler Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmasınlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir boşluğa batıyorum. Şimdi burada üç tane zincir yapıyorum. Şu kenarda bir zincirle döndüğüm yere batıyorum ve ikili trabzan yaparak sıramı bitirmiş oluyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir tane zincir çekip tekrar örgümü ters çeviriyorum. Başlangıç noktasına batarak bir kere de topluyorum ve burada küçük bir yuva oluşturmuş oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya atlıyorum şu şekilde. İlk yuva burası bakın. İkinci yuvaya atlıyorum. Bir tane delik oluşturuyorum. Şimdi çiçeklerim bir önceki sırada bu şekildeydi. Bu sefer tam ortasında kalan yere yapmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir sonraki deliğin tam ortasında kalan zincirine batarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra örgümü ters çeviriyorum. Başlangıç noktasını tepe kısmına batarak bir tane ilmek çekiyorum ve şu şekilde içinden geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane daha zincir çekiyorum ve örgümü döndürüyorum. Bu şekilde çiçeklerin bakın tomurcuk şeklinde toplamış oluyorum. Bir sonraki boşluğa batarak zincirimi tutturuyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Sonraki zincirin tam orta kısmına batarak tomurcuk çiçeğimi yapıyorum. Örgümü çeviriyorum ve tekrar başlangıç noktasına batarak sabitliyorum. beş zincirle geri dönüyorum. Bir sonraki boşluğa zincirimi tutturuyorum. Bakın ikinci sıra çiçeklerini de bu şekilde aralara yapmış oluyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tam köşe noktaya batarak sıramı tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirle örgümü tekrar geri döndürüyorum. İlk boşluğa batarak bir tane yuva oluşturdum. beş zincirle her boşluğa batarak şu şekilde delikler oluşturuyorum. Şu anda ilk başlangıçtaki işlemimizi tekrarlıyoruz. Çiçeklerimizin başındaki ve sonundaki boşluklara batarak deliklerimizi oluşturuyoruz. Burada üç tane zincir çekerek şu tepe kısmına batıyorum ve bir tane küçük yuva oluşturuyorum. Bakın tekrar örgümüzün ilk başlangıcındayız. Buradaki çiçeğin ilk konuşunu da göstermek istiyorum ben size. Bir tane zincirle tepe noktasına batarak şu şekilde küçük bir yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İlk boşluğa değil, ikinci boşluğa çiçeğimin üstüne aynı hizaya gelen yere batıyorum ve üçüncü sıra çiçeklerimi yapmaya devam ediyorum. Bundan sonrası artık tamamen tekrardan ibaret. beş tane trabzanımı oluşturduktan sonra örgümü döndürüp başlangıç noktasından bir ilmek çekerek sabitliyorum. beş zincir çekiyorum ve bir sonraki deliğe batarak tutturuyorum. Şu anda ilk başlangıçtaki işlemimi yapmaya devam ediyorum. Bundan sonrası da aynı şekilde devam etmekte. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. YouTube kanalımı takipte kalın.